Herkese merhaba. Kanalımı takip ediyorsanız uzun zamandır video atamadığımı zaten biliyorsunuzdur. Bunun sebebi bu ara birazcık yoğunluk var. Ondan dolayı hani hem kanalla ilgilenemedim hem de içerik oluşturamadım. Ama ilerleyen zamanlarda, ilerleyen günlerde inşallah güzel içerikler oluşturup gene sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu süreç içerisinde, hani bu yoğunluk içerisinde aynı zamanda hani projelerde düşündüm. Ama hani sizlerden gelen istekleri de değerlendirmek istiyorum. Yani daha doğrusu onlarla da ilgili video çekmek istiyorum. Bu sebeple bu videonun açıklama kısmına, yorum kısmına veya Instagram hesabım üzerinden bana istek ve önerilerinizi yazarsanız onları da gerçekleştirmek isterim, denemek isterim. Onlarla ilgili de içerikler çekmek isterim. Bugün aslında birçok araçta var olduğunu düşündüğüm, yani Doğuş grubunda olduğunu biliyorum. Opel'de de vardı. Benim eski Astra'da da vardı, onu biliyorum. Bu özellikten bahsedeceğim. Ne kadar yararlı, ne kadar yararsız, yani varlığı yokluğu tartışılır. Hani bir yararı var mı yok mu? İsterseniz vakit kaybetmeden bu özelliğimiz neymiş onu bir görelim. Evet, özelliğimiz aslında oldukça basit. Kullanımı da çok basit. Aracımızdaki bu sinyal kolunu aşağı doğru veya yukarı doğru normal sinyal verir gibi hareket ettirdiğimiz zaman hangi tarafa doğru sinyal verdiysek, bu arada kontak kapalı, anahtar takılı değil üzerinde, o tarafın park lambalarını yakıyor. Şimdi mesela sola doğru sinyal verdik. Zaten sistem uyarı verdi. Hemen bir bakalım. Şu an sola doğru sinyal verdim. Umarım kamerada gözüküyordur. Gördüğünüz gibi şu an sol stop yanıyor. Ön tarafa doğru gidelim. Ön tarafta da ön park lambası yanıyor. Şu şekilde. Şu an gündüz olduğu için pek belli olmuyor. Normalde led hani ön tarafta gündüz ledi kuvvetli yanıyor. Hani normal kontak açıkken. Ama bu şekilde sinyal verdiğimiz zaman, yani kontak kapalı bu sistemi kullandığımız zaman daha düşük bir şekilde yanıyor. Aynı şekilde stoplar da daha düşük seviyede yanıyor. Bunun sebebinin, hani daha doğrusu bu özelliğin var olmasındaki sebep bence, hani mesela karanlık bir yoldasınız, aracınız bozuldu veya aracınızı bırakmanız gerekiyor. Böyle bir noktada hani Yola yakın tarafa eğer bu ışığı yakarsanız hani aracınızın belki de hani varlığı belli olsun diye hani uzun süre bırakacaksınız ve aküden hani fazla güç tüketmesini istemiyorsunuz. Çünkü sonuçta LED iki tarafta. Bu sebeple hani minimum enerji tüketimiyle maksimum güvenliği belki sağlamak istemiştir. Çünkü hani dörtleri yaktığımız zaman belli bir süreden sonra hani aküyü tüketmeye başlayacaktır ve daha hızlı, hani sonuçta 4 tane ampul yanıyor LED de olsa. Burada en azından hani tek bir ampul, belki iki ampul yanıyordur. Hani arka tarafta ne kadar bir LED şey var bilmiyorum. Yüksek ihtimal şerit LED vardır diye düşünüyorum. Ön tarafta da zaten küçük küçük boncuk boncuk LED'ler var. Yani sistem bu şekilde. Yani kullanımı basit. Dediğim gibi kontak kapalıyken şey yapabiliyor. Stopları ve gündüz LED'lerini yakıyor. Hani güvenlik olarak belki işe yarar diye düşündüğüm için bu videoyu çektim. Hani sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız sevinirim. Bu ve bunun gibi yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmanız yeterli. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.